Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Kenan Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte Bosch P S T altı yüz elli dekupaj desteresinin kutu açılımını ve incelemesini yapmak istiyorum. Paketimiz kargodan geldiği gibi duruyor. İlk defa sizlerle birlikte açacağız. Buyurun kutu açılımına geçelim. Paketi açmak için yanımda sadece bir adet maket bıçağı bulunduruyorum. Gördüğünüz gibi gıcır gıcır paketimiz çıktı. Arkadaşlar bir ürün alırken dikkat etmeniz gereken en önemli mevzu bu yanlarda görünen e, boş tarafına konulan barkodların daha önce açık olmamasına dikkat edin. Ana makinamız, bir adet dekupaj destere e, bıçağımız, kullanma kılavuzumuz. Kullanma kılavuzunu şimdilik açmayacağım. E, o biraz uzun sürdüğü için e, fazla vakit alıyor. Ve en önemlisi e, çanta. Bu çanta çok önemli, taşıma çantası. Bir yere giderken, saklarken, toplarken gerçekten işimize baya baya yarayan bir çanta. E, bu dekupaj desterelerinde ve matkaplarda genelde olan bir e, çanta. Çok da işimize yarayan bir çanta. E, paketimiz dört ana parçadan oluşuyor. E, dekupaj desteresinin kendisi, e, dekupaj destere bıçağı, özel çelik levha dahilinde duruyor şu anda ve e, özel taşıma çantası. Ürünün artılarına geçecek olursak e, benim en çok hoşuma giden artısı e, toz emme özelliği olması. Bu özellik benim için gerçekten önemli bir özellik. Ev kullanıcıları için de çok önemli bir özellik. Çünkü evde toz gerçekten ciddi problemler yaratıyor. Bu özellik olmazsa olmaz bir özellik.
Bir diğer özellik ise e, destere bıçağı, e, dekupaj destere bıçağını yerleştirirken e, herhangi bir tornavida, somun, e, vida gibi bir uğraş gerektirmeden direkt e, yuvasına oturtuyor olmamız. Bu şekilde hem güvenli hem pratik. Bu çok önemli artılardan biri. Şöyle biraz geriye doğru ittiğimiz zaman direkt yuvasına oturuyor. Bakın, güç harcamaya bile gerek yok. Bu çok önemli özelliklerden biri. Bu da benim çok hoşuma giden özelliklerden biri. Ürünün bir diğer artılarından biri ise e, hafif ve pratik olmasının yanı sıra ergonomik yapısının e, rahat olması gerçekten önemli bir artı. Ve ayak levhasının büyük olması üstündeki e, şekiller sayesinde daha düzgün kesimler yapmamıza olanak sağlaması, ekstradan e, ayağın farklı açılara dönmesi pek çok e, dekupaj desteresinde olduğu gibi bunda da e, aynı şekilde mevcut. Arkadaşlar, e, Bosch P S T altı yüz elli dekupaj desteresinin kutu açılımını ve incelemesini yaptık. E, olabildiğince açıklayıcı olmaya çalıştım, kısa tutmaya çalıştım. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenmişseniz, e, beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.